Şampiyonlar Ligi'nde yeni sezon. İki takım da galibiyet için sıkı bir mücadele verecek. Fenerbahçe Galatasaray'la karşı karşıya bu büyük maç EA TV'de. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bizlerle birlikte. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
İşte Fenerbahçe'nin ilk 11'i. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Arkadaşları orta için pozisyon aldı. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
Dikkatli davrandılar ve tehlikenin daha da büyümesini önlediler.
Şimdi Galatasaray'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Çok sayıda pasla hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Kısa top gönderdi. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Barış Alper Yılmaz. Mario Lemina. Torreira. Bir anda uygun pozisyon yakaladı. Ve gol! Galatasaray derbinin ilk golünü atarak ev sahibi tribünlerde şok etkisi yaratıyor.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Savunma aslında elinden geleni yaparak büyük bir baskı kuruyor. Fakat buna rağmen gayet iyi bir şutla topu ağlarla buluşturuyor.
Hakemin düdüğüyle oyun tekrar başlıyor. Fenerbahçe rakibine karşılık vermeye çalışacak. Yusuf En-Nesyri. Şimdi bir orta fırsatı. Ve hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Frikikten topu ceza sahasına doğru ortaladı. Topu ileride kazanarak hücum şansı yaratıyor. Barış Alper Yılmaz. Şimdi rakip savunmada bir boşluk bulma peşinde. Ve gelişen hata fırsat vermeyip topu kazandılar. Fred. Anderson Talisca. Anderson Talisca. Fred. Bu pozisyonda hakem Fenerbahçe'ye avantajı oynatıyor. Galatasaray topu kaptı. Leroy Sané. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Fred. Yusuf En-Nesyri. Fred. Çağlar Söyüncü. Fred. Anderson Talisca. Kerem Aktürkoğlu şimdi kenardan içeriye kat etti. Skora dengeyi getirecek golü az farkla kaçırıyor.
Gayet iyi bir fırsattı. Aslında kötü de vurmadı.
Orta için uygun bir pozisyon. Mükemmel bir hareket. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Leroy Sané. Sané tehlikeli bir ara pası gönderdi. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Rakip savunmada bir boşluk arıyor. Osimhen vurabilir. Savunma büyük bir dikkatle topu kapıyor.
Savunma tam zamanında davrandı. Mutlak gol şansıydı.
Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor. Hakemi 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. İlk devrede taraftarı memnun eden bir performans sergilediğini gördük.
İlk devrede takımının en iyi oyuncuları arasında yer aldı. Bakalım ikinci devrede bu seviyeyi koruyarak takımına galibiyeti getirebilecek mi?
Ve mücadelede ikinci yarı başlıyor. Fenerbahçe bir gol farkla mağlup durumda. Fred. Edson Alvarez. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Yusuf En-Nesyri. Tehlike yaratabilecek bir pas. Şimdi farkı kapatma şansı var. Yakınında takım arkadaşları var. Torreira. Leroy Sané. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar. Kerem Aktürkoğlu. Brown. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve offside bayrağı kalkıyor. Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak. Leroy Sané. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Osimhen. Kaleciden nefis bir kurtarış geliyor.
Yakın mesafeden mutlak golü önledi. Takımı ona bir teşekkür borçlu.
Kornerden topu içeri kesti. Topu uzaklaştırmaya çalıştı fakat istediğini yapamadı. Sane ağları bulabilir. Farkı açarak takımını iyice rahatlatabilirdi fakat az farkla kaçırdı.
Rakip kale büyük tehlike atlattı. Bu gol çok rahatlatırdı takımını.
Kerem Aktürkoğlu, Yusuf En-Nesyri, Marco Asensio, Edson Alvarez. Ve şimdi Kerem Aktürkoğlu ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Mario Lemina. Takım arkadaşları desteğe geldi. Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor. Rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Ve takım arkadaşı bu topa yetişebilecek gibi gözüküyor. Kaleci bu topu rahat kurtarıyor. Fred.
Fenerbahçe taraftarları artık sürenin giderek azalmasıyla sabırsızlanmaya başladı. Takımlarının bir gol bulması için tezahüratlarını artırdılar.
Edson Alvarez. Fred koşu yoluna doğru gönderdi. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor. Osimhen. Torreira. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Etrafında pas opsiyonları var. Vücudunu kullanarak topu saklıyor.
Fizik gücünü ortaya koyuyor.
Fenerbahçe topu kaybetti. Maçın son dakikalarına girilirken Galatasaray küçük bir farkla önde.
Son dakikalarda 1-0'da olsa avantajlı bir şekilde oynayacaklar. Fakat rakiplerinin baskıyı arttırmasını bekliyorum. Galibiyete ulaşmak için bu dakikalarda hata yapmamaları gerekiyor.
Fred kaleye tehlikeli gönderdi. Kaleci bu serbest vuruşa geçit vermiyor ve topu tutuyor. Barış Alper Yılmaz. Ve maçın normal süresinde son 5 dakika, fark bir gol. Mario Lemina. Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz. Leroy Sané. Şimdi rakibini arkada bıraktı. Osimhen. Ve gol! Fark 2 oluyor. Son düdüğün çalınmasına çok az kala büyük bir avantaj yakalıyorlar.
Ve golü yeniden izliyoruz. Osimhen rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyona hazırlıyor. Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor. Karşılığını da golle alıyor.
Yeniden santra yapılıyor. Skor 2-0. Fred. Brown. Etkili bir pas olabilir. Ceza sahasında çok temiz bir müdahale. Singo. Gabriel Sara. Hakemin bu düdüğüyle maç sona eriyor. Fenerbahçe ilk karşılaşmasında mağlup oluyor.
Mağlubiyetle başlamayı hiçbir takım istemez tabii.